Girişimler zamanı. Güçlü senkronizasyon oldu burada. Şimdi aşkla yaptığın nedir? Seni mutlu eden, yüreğine doygun hissettiren, yüreğine huzur veren nedir? Hangi yaratım, üretim, inşa alanıdır? Bu anlamda artık girişimde bulunma zamanı gelmiş. Cesaretle, bolluk bereket bilinciyle, öz sevgi, öz değer duygusuyla, aynı zamanda kaynaklarına duyduğun itimat ve kaynaklarına verdiğin değerle, aşkla, adanmışlıkla, umutla ileriye doğru gitme zamanı. Ondan sonrası akış, teslimiyet, anda yaratmak, üretmek, inşa etmek. Kaygı yok burada, vesvese yok. Öylesine huzurlusun ki zamanın nasıl geçtiğini bile anlamıyorsun. Dolayısıyla bir an gelir, katedralleri inşa etmiş olursun. Çünkü andasın, yaratımındasın, üretimindesin, inşandasın. Gerisi bolluk, bereket.